Evet sevgili arkadaşlar, geçen derslerimizde cümlenin öğeleri ile ilgili 3 bölümlük videomu yayımlamıştım. Şimdi ise cümlenin öğeleri ile ilgili bazı dipnotlara değinmek istiyorum. Birinci notumuza dikkat edersek, cümlenin öğeleri testinde şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz. Hangi cümlede soru kelimesi farklı bir öğeyi buldurmaya yöneliktir? Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Soru köküne dikkat edin. Hangi cümlede soru kelimesi farklı bir öğeyi buldurmaya yöneliktir tarzında sorular gelecek. Bu tarz soruları yapabilmeniz için 3 kurala dikkat etmeniz gerekiyor. Birinci kuralımız şu: soru kelimesi yüklemse cevap her zaman yüklemi buldurur. Yani soru kelimesi cümlede yüklem görevindeyse verdiğiniz cevapta neyi buldurmak zorunda? Yüklemi buldurmak zorunda. İkinci kurala dikkat edin. Soru kelimesi yüklem değilse soruya cevap ver. Verdiğin cevabı öğelerine ayır. Üçüncü kuralımız, soru kelimesi mi soru eki ise, buna dikkat edin, hangi öğeden sonra gelirse o öğeyi buldurur. Sorularda bu üç altın kurala dikkat ederseniz, soru kelimesinin hangi öğeyi buldurduğu sorularını çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Kuralları bir daha tekrarlıyorum. Soru kelimesi yüklemse cevap yüklemi bulduracak. Soru kelimesi yüklem değilse soruya cevap verilecek. Verdiğimiz cevaplar öğelerine ayrılacak. Soru kelimesi mi soru ekinden oluşuyorsa o soru ekinin hangi öğeden sonra geldiğine dikkat edilecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bu kuralları örneklerimizde uygulamaya çalışalım.
O bugün nerede cümlesinde soru kelimemiz nerede? Bu cümleyi öğelerine ayırmaya kalktığımızda soru kelimesinin yüklem görevinde olduğunu görüyoruz. Bu cümlenin yüklemi nerede? Soru kelimesi yüklemse cevap her zaman neyi bulduracak? Yüklemi bulduracak arkadaşlar. Benzer bir cümleyi o nerede yaşar diye yazmış olsaydım, soru kelimemiz nerede? Ama bu soru kelimesi bu cümlede yüklem görevinde değil. O yüzden soruya cevap veriyorum. Ordu'da yaşar diyorum. Verdiğim cevabı öğelerine ayırıyorum. Yaşar yüklem, yaşayan kim o, nerede yaşar? Ordu'da. Soru kelimesi hangi öğeyi buldurmuş oldu? Dolaylı tümleci buldurmuş oldu. Çocuk ne aldı dedim. Arkadaşın nasıl dedim. Birinci cümlede soru kelimem ne? İkinci cümlede soru kelimem nasıl? Ne sorusu bu cümlede yüklem görevinde olmadığı için cevap veriyorum. Elma aldı diyorum. Verdiğim cevabı öğelerine ayırıyorum. Aldı yüklem, alan kim o, ne aldı? Elma. Soru kelimesi bu sefer hangi öğeyi buldurdu sevgili arkadaşlar? Belirtisiz nesneyi buldurdu. Arkadaşın nasıl cümlesinde nasıl soru kelimesi yüklem görevindedir. Soru kelimesi yüklemse verdiğiniz her cevap neyi buldurmak zorunda? Yüklemi buldurmak zorunda. Adam kimi gördü dedim. Çocuk ne zaman gider dedim. Gelen Kimmiş dedim. 3 tane cümle yazdık. Bu cümlelerde soru kelimelerine dikkat edin. Birinci cümlede kimi sözcüğü cümlede yüklem görevinde değil. Cevap veriyorum. Onu gördü diyorum. Verdiğim cevabı öğelerine ayırıyorum. Gördü yüklem, gören kim o, kimi gördü, onu. Hangi öğeyi buldurdu? Belirtili nesneyi buldurdu. Buna dikkat edin. Çocuk ne zaman gider derken soru kelimem ne zaman? Yine yüklem görevinde olmadığı için cevap veriyorum. Yarın gider diyorum. Gider yüklem, giden kim o, ne zaman gider, yarın. Soru kelimesi bu sefer zarf tümlecini buldurdu. Gelen kimmiş derken soru kelimem dikkat edin yüklem görevindeyse cevap vermenize gerek yok. Her zaman neyi buldurur demiştim? Yüklemi buldurur sevgili arkadaşlar. Tekrarlayalım. Soru kelimesi yüklemse cevap yüklemi bulduracak. Soru kelimesi yüklem değilse soruya cevap verip öğelerine ayıracaksınız. O mutlu mudur cümlesinde soru kelimesi burada dikkat edin. Mi soru ekimizdir. Mi soru ekiyle ilgili ne demiştik? Hangi öğeden sonra gelirse cevap o öğeyi buldurur demiştik. Mutlu mudur? Yüklem, mi yüklemden sonra geldi. Yani neyi buldurdu arkadaşlar? Yüklemi buldurdu. Akşam mı gelecek cümlesinde soru kelimesi yine mi'dir. Cümleyi öğelerine ayırdığınızda gelecek yüklem, gelen kim o, ne zaman, akşam. Mi soru eki zarf tümlecinden sonra geldiği için soru kelimesi burada zarf tümlecini buldurdu. Ekmek mi almış cümlesinde soru kelimem mi'dir. Cümleyi yine öğelerine ayırıyorum. Almış yüklem, alan kim o, ne almış ekmek. Mi soru eki belirtisiz nesneden sonra geldiği için cevap da neyi bulduracak? Belirtisiz nesneyi buldurur.
Adam kütüphaneye mi gidiyor cümlesinde yine soru kelimemiz mi soru ekidir. Öğelerini ayırıyorum. Gidiyor yüklem, adam özne, nereye gidiyor? Kütüphaneye. Mi soru ekimiz dolaylı tümleçten sonra geldiği için neyi buldurdu? Dolaylı tümleci buldurdu sevgili arkadaşlar. Cümlenin öğeleriyle ilgili diğer bir dipnotumuz şudur. Daha önceki cümlenin öğeleri videolarında sevgili arkadaşlar, öznenin ya da yüklemin ortak öğe olarak kullanılacağından söz etmiştik. Şimdi ne diyorum? Diğer öğeleri de ortak öğe olarak kullanabiliriz. Buna dikkat edin. Mesela elmaları almış, hemen ayırmış cümlesinde almış yüklem, ayırmış yüklem. Alan ve ayıran kimdir o? Dikkat edin, gizli öznemizi her iki yüklemden de etkilendiği için nasıl kullandık? Ortak. Özne tek, yüklem birden çok. Neyi almış? Elmaları. Neyi ayırmış? Elmaları. Elmaları kelimesi almış ve ayırmış yüklemlerinde ortak olarak kullanılmış. Bu öğemiz belirtili nesnedir. Her iki yüklemi de etkilediği için nesne ortak kullanılmıştır. Yarın gel, sinemaya gidelim cümlesinde gel, yüklem, gidelim, yüklem. Gelen kim sen, giden kim biz. Burada yüklem ya da özneleri ortak kullanmadık. Ne zaman gel, yarın. Ne zaman gidelim, yarın. Zarf tümleci tek, her iki yüklemi de etkilediği için burada da zarf tümlecini ortak olarak kullandık.
Orduya gelecek, hayranlıkla bakacak cümlesinde gelecek ve bakacak yüklemlerim, gelen ve bakan kimdir? O. Nereye gelecek? Orduya, dolaylı tümleç. Nereye bakacak? Orduya, dolaylı tümleç. Orduya dolaylı tümleci her iki yüklemden de etkilendiği için yine nasıl kullanılmıştır sevgili arkadaşlar? Ortak öğe olarak kullanılmıştır. Yani sadece özne ve yüklemi değil, diğer öğeleri de ortak öğe olarak kullanabiliriz. Bahsetmek istediğim sonuncu uyarım cümlenin öğeleriyle ilgili şudur sevgili arkadaşlar. Yine daha önceki videolarımda özneyi açıklamalı özne olarak kullanabileceğimizden bahsetmiştim. Şimdi de diyorum ki diğer öğeleri de açıklamalı öğe olarak kullanabiliriz. Bu sadece öznede olacak diye bir kural söz konusu değil. Mesela elmayı, en sevdiğim meyveyi aldım derken aldım yüklem, alan kim ben, neyi aldım, elmayı, belirtili nesne. Aynı soruyu virgüllerle ayırmış kısımda yeniden soruyorum. Neyi aldım? En sevdiğim meyveyi. Açıklamalı nesne. Şöyle deseydim, yarın öğleden sonra 2'de buluşalım. Buluşalım yüklem, buluşan kim biz? Ne zaman buluşalım yarın? Ne zaman buluşalım? Öğleden sonra 2'de. Açıklamalı zarf tümleci. Şöyle deseydik, kütüphaneye bilgi hazinesine vardım. Vardım yüklem, varan kim ben? Nereye vardım? Kütüphaneye. Dolaylı tümleç. Nereye vardım? Bilgi hazinesine. Açıklamalı, dolaylı tümleç. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizde de cümlenin öğeleriyle ilgili bazı küçük dipnotlara değinmek istedim. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere.